Dostlar selam. Ben Ali Osman Suiçmez. Birlikte Çözelim serisinin ikinci videosundayız. Yani yazım kurallarındayız. Geçtiğimiz dersimizde ses olaylarından bahsetmiştik. Ses olaylarının sorularını birlikte çözmüştük. Şimdi ise yazım kurallarını çözeceğiz. Peki bu yazım kurallarında ne yapmamız lazım? Şimdi sen bana geldin. Büyük ihtimalle şunlar geçiyor. Hocam ben çalışıyorum, çalışıyorum, çalışıyorum ama bir türlü istediğim dereceye gelemiyorum. Ne yaparsam yapayım denemelerde yanlışım çıkıyor. Sürekli zor sorular soruyorlar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum sana. Sakin ol. Bu iş aklına gelmemişti değil mi? Hocam ya geç bu ayakları diyorsun içinden ama şunun için söylüyorum sana. YKS'de çıkan sorulara baktığımızda her yıl iki soru karşımıza geliyor TYT'de. Ve bu çıkmış soruların herhangi birinde böyle istisna yok. Eğer çok zor bir şey sorduysa cevap o olmuyor. Cevap çok basit oluyor. O halde seni zorlayacak şey aslına bakarsan maddeleri bilmek. Sen kelime ezberleme yoluna gidiyorsun, o yüzden kafa karışıyor. Kelime ezberleme. Senin bilmen gereken şey şu. Mesela baş, başı ve ev sözcüğüyle kurulan birleşik fiiller bitişik yazılır. Başkomutan, başhekim, aşçıbaşı, binbaşı, yayın evi, huzur evi gibi gibi gibi. İyi de hocam öyle diyorsun da bağ evi ayrı yazılıyor. Bu istisnayı bilmezsem ne yaparım? Ya onu sormuyor işte sana dostum. Onu şıklarda bile vermiyor. Verse hadi onu verdiğini varsayıyorum. Kafan karıştı. Cevap o kadar basit oluyor ki he diyorsun, tamam o zaman. O yüzden ne yapacaksın? Sen madde bileceksin. Maddeleri bilmen yeterli olacaktır. Kelime ezberleme, madde ezberle. Kaç soru gelecek? İki soru gelecek peki. Bu iki sorunun bir tanesi bitişik ayrı yazım. Biraz önce söylediğim gibi hane, namezade ya da birleşik fiillerin yazımı gibi gibi düşünelim. İkincisi ise geri kalanında. Yani büyük harflerin yazımı, adreslerin yazımı, tarihlerin yazımı, sayıların yazımı uzar da gider. Önemli değil. Sen iki başlık olarak düşün bunu. Anlaştık mı? Çok da uzatmayalım. Hadi ikinci videomuza başlayalım. Gelsin. Birinci sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yoktur diyor bize. ÖSYM'nin çok sorduğu kalıplardan bir tanesi olmasa da ki genelde vardır sorar. Ben daha fazla madde ele alabilmek için ne yapıyorum? Yoktur'u daha çok tercih ediyorum. Diyor ki anladım ki büyük bir yayın eviyle anlaşan genç öykücünün öyküleri hiç de niteliksiz değildi. Şimdi burada ne var? Bir ki var. Dikkat etmen gereken. Ki anlamışındır da maddemiz var. Neydi? Ler getiriyorsun. Ler getirdiğinde kelime eğer anlamlıysa bitişik yazıyorsun, değilse ayrı yazıyorsun. Yani anladım kiler oldu mu? Olmadı. Demek ki ne olacak? Ayrı yazılacak. Mesela yarınki sınav dediğim zaman yarınkileri okuyabiliyor musun? Okuyorsun. O zaman bitişik yazılıyor. Bu maddeyi verdim sana. Ama buradaki asıl madde senin de bildiğin gibi yayın ev maddesi değil mi? Ne demiştik? Baş, başı ve ev sözcüğüyle kurulan birleşik fiiller bitişik yazılır. Anlamını korusa da yayın evi, yayım evi ya da basım evi, polis evi, kitap evi Hepsi bitişik yazılacaktır. Tamam. Bağ evi, dağ evi gibi sözcükler yer bildirdiği için gerçekten bir kurum olmadığı için ayrı yazılır ama tekrar ediyorum çok fazla takılma. Burada var, eledim. Anneler gününde anneme hediye almak için kardeşim de bizimle alışveriş merkezine geldi. Şimdi burada bir anneler günü var. Belirli günler büyük harfle yazılır. Bu hangi gün olduğunun önemi yok. Dünya oturma günü de olabilir. Tarihi olaylar büyük harfle yazılır. Mesela ne diyeceğim sana? Cemel vakası. Büyük harfle yazdım. Niye? Çünkü tarihi bir gün. Sevgililer günü de hocam benim için önemli değil. Olabilir. Hiç önemi yok. Sevgilinin S'sini, günün G'sini büyük harfle yazıyorsun. Hocam Ramazan bayramı desem, evet Ramazan büyük, bayram büyük değil mi? Geçiyorum. Burası doğru. Burada bir yazım yanlışı yokmuş. Bir geçelim. Bana kızdığı için doğum günde beni davet etmeyen arkadaşım seni de mi çağırmadı? Bir kural vardı. Neydi? Mıminin ayrı yazımı. Mımi o kadar kuvvetli ki bitişik yazılan bir sözcüğü bile ayrı yazabiliyor. Ne demek istiyorum? Mesela kayboldum dediğim zaman bitişik yazarken kayıp mı oldum dersem ayrı yazıyorum. Çıkmış soruda seyrettim bitişik yazılırken seyir mi ettim ayrı yazıyorum. Değil mi? O yüzden ne yapıyorum? Şu mımi olan yer, soru eki olan mımi her zaman ayrı yazılır maddesine dikkat ediyorsun. Devam ediyorum. Burada bir tane bulduk. İş başvurusu yapan genç adam aşçı başının yanı sıra mutfağa gitti. Biraz önce aslında maddesini söylemiş. Ne demiştik? Baş, başı ve ev sözcüğü, aşçıbaşı, binbaşı, elebaşı, hekimbaşı. Bunlar ne? Bitişik harfle yazılıyor. Hocam yanı sıra bak bu madde bizim için çok kıymetli. Çokça soruluyor. İç, dış, sıra sözcüğüyle oluşan birleşik fiiller ayrı yazılır. Tamam. İç, dış, sıra sözcüğünün ikinci kelimesine getirilerek oluşturulan birleşik fiiller ayrı yazılır. Yanı sıra, peşi sıra, ardı sıra. Bulduk mu yazım yanlışını? Şurası yanlış, yanlış olmasın. O zaman bu git. Başhekimle yüz yüze görüşmek için akşam üzeri hastaneye git. Yüz yüze, gerçekten yüz yüze konuşmak anlamını kaybetmedi. Neden ben bunu bitişik yazayım? Ayrı yazmam doğru olacak. Akşam üzeri, bu da güzel bir madde. Somut olarak yer ya da zaman bildirmeyen alt, üst, üzeri sözcüğüyle kurulan birleşik sözcükler bitişik. Burada da varmış. Demek ki cevabımız neymiş? Bursa'ymış. Yazım yanlışı olmayan. Ah, kalp çıktı. Benden sana. Hadi geçelim. Bu parçada numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor bize. 1. Birebir görüşme. Şimdi birebirin dikkat et. Bitişik yazımı da ayrı yazımı da var. Gerçekten bir kişi karşılıklı görüşüyorsa birebir görüşme. Senle yarın birebir yapalım, sana yazım kurallarını anlatayım. Bunlar ayrı. Ama deseydim ki sana şuraya yazayım sonra silerim. Bu ilaç sana birebir. Şimdi bitişik oldu. Tam sana göre anlamında kullanılan birebir bitişik yazılıyor. Geri kalanını ayrı yazıyorsun. O yüzden burada bir yanlışlık yok. Birdenbire.
Şimdi ayrı yazdım düşün. Bir sayıdan bir sayıya anlamı gelir. Öyle bir şey var mı? Yok. O zaman ne olacak bu? Bitişik yazımında bir sıkıntı yok. Bir takım sorular. Bir takım, gerçekten bir takımı bahsetmiyorsak, işte bir takım elbise aldım gibi ya da bir takım al gel demiyorsak bitişik yazarım. Vaz mı geçsem? Biraz önce mımıyı gördün mü? Söylemiştik ya, aynısını bir daha geçirdim sana bak. Çünkü çok soruluyor. Vazgeçmek bitişik yazılır ama mıminin gücü ne yaptı? Ayrı yazdırdı. Yani bir yazım yanlışı habire. Bak işte bu biraz daha ÖSYM'nin çok sorulacak kalıp olmasa da habireyi biz ayrı yazıyoruz. H 1'e şeklinde yazıyoruz. O yüzden cevabımız E oldu. Geçelim. Hangisinde bir yazım yanlışı yoktur? Diyor ki siz daha önce hiç gözlem evine gittiniz mi? Neydi? Baş, başı ve ev sözcüğüyle kurulanlar. Gözlem evi. O halde bitişik yazılır. A'da bir yazım yanlışı var. Küçük bir çocuk hızla uzaklaşan otomobilin peşi sıra koşuyordu. Ne demiştim yine? İç, dış, sıra sözcüğünün ikinci kelimeye gelmesiyle oluşanlar ayrı yazılırdı. O halde yanlış. Bu dağda çok sayıda dağ keçisi yaşıyor ama onları avlamak kesinlikle yasak. Şimdi dağ keçisi gerçekten dağda yaşayan bir keçi. Birleşme sırasında sözcüklerden her ikisi ya da ikincisi anlamını koruyorsa, keçi anlamını korudu, dağda korudu da önemli değil. Bizim için ne? Ayrı yazılır. Tam tersi olsaydı mesela deniz anası deseydim, deniz anası deseydim o zaman da bitişik yazacaktım. Niye? Çünkü denizle alakası olsa da anayla alakası yok. Sözcüklerin her ikisi ya da ikincisi. Unutma bunu, tamam. Burada bir yazım yanlışı var. Bunu da eledim, bunu da eledim, bunu da eledim. Yıllardır süregelen bu geleneği siz de devam ettireceksiniz. Var mı bir yanlışlık? Yok değil mi? Yıllardır süregelen bu geleneği siz de, bağlaç olan D da ayrı yazılır. Devam ettireceksiniz. Yardımcı eylem. Geçtim hemen. Kendisine gelen iş teklifini reddedince uzun süre işsiz kalmıştı. Eskiden yaparlardı, o yüzden aldık bunu burada. Bundan 20 yıl önce falan soruluyordu. D, D'nin T, T'ye dönüşmesi, yani direkt bir harf hatasının yanlış yazımı. Burada da sertleşme kuralı geçerlidir, kalmıştı demesi gerek. O halde biz 3'ü de elemiştik. Şimdi 5'i de eledik. 4'te bir hata olmadığını gördük. Maddelerle devam ediyoruz. Hadi bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde kısaltmalarla ilgili bir yazım yanlışı yapılmamıştır dedi bize. Şimdi kısaltmalarda ÖSYM'nin sormayı sevdiği maddelerden bir tanesi. Bakalım. Profesör Doktor Ertuğrul Erdemitli de bu sene İTÜ'de göreve başladı. Şimdi kısaltmalarda doğru biliyorsunuz, ünvanla ilgili kısaltmalarda nokta kullanıyoruz. İTÜ. Bunu dikkat et. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde diye okumadım. Neydi kısaltmalarımızı bizim? Her kelimenin kurum kuruluşlarla alakalı kısaltmaların her kelimenin ilk harfini yazıyoruz. İstanbul Teknik Üniversitesi ve okurken de kısaltmaya göre okuyoruz. Yani İTÜ'nde değil İTÜ'de. O zaman buradaki ne fazla oldu? Şunu eledim. Ders çalışırken TDK'nin, ya hacı bu kaldı mı ya? Yok değil mi öyle bir şey? Türk Dil Kurumunun değil TDK'nin diye. Hocam bu nokta nerede vardı? Sen de biliyorsun zaten. TC'de nokta vardı büyük harfle yazıp kullandığımız. Bir de T'de nokta vardı. Biri Türkiye Cumhuriyeti, biri Türkçe. Tamam. O zaman burada da var. Sınavla ilgili olarak MEB'in sitesinden bir açıklama yer alıyor. Şimdi MEB'de de şöyle bir şey var. Eğer sesli harf varsa içerisinde MEB diye değil de MEB diye okuyorsun. TÜİK diye okuyorsun. Aselsan diye okuyorsun. Tamam. MEB'in dedim. Herhangi bir sıkıntı yok burada. Bunu işaretleyelim. Devam edelim ama. Yeni aldığımız araba 100 kilometrede uluslararası ağırlık ve ölçü birimlerinde nokta kullanmıyorsun. Yani kilometre, santimetre ya da kilogram gibi ifadelerde ne kullanıyorsun? Kesme işareti kullanıyorsun. Anlaştık mı? O zaman burada da hata var. Albay Hasan Koçak, Kocatepe Mahallesi Güniz Sokak Deniz Apartmanı'nda. Ya hacı şu mahalle Mahdiye, sokak, sok diye yazılmıyor mu? Demek ki hata varmış burada da. Bunu da eledik. O zaman topluyoruz. Ne demiştik? Biz büyük harfle yazdığımız kısaltmalarda noktalama kullanmıyoruz. T, B, M, M gibi ya da T, H, Y gibi. Küçük harfle yazdığımız kısaltmalarda nokta kullanıyoruz. Avukat gibi ya da prof. Anlaştık mı? Bu ünvansa ilk harfini büyük yazabilirsin. Vesaire dersin, ikisini de küçük yazar. Peki hem küçük harfle yazıp hem de nokta kullanmadığımız neydi? Uluslararası ağırlık ve ölçü birimlerimiz. Yani o ne hacım? O da söylediğim gibi santimetre, kilogram gibi. Bunlara da kesme işareti. Anlaştık mı hacım? Bu kadar. Var mı sıkıntı? Haydi devam edelim. Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yazım yanlışı vardır? Büyük harflerin kullanımı en sevdiğimiz. Bakalım. İzlediğiniz filmde anlatılan olaylar güya Mars'ta geçiyor. Mars, Dünya, Güneş, Ay, gezegen adları terim anlamında kullanılırsa büyük harfle yazılır. Terim anlam, bir yazım yanlışı yok. Dünyaya yakın gezegenlerden biri de Venüs'tür. İkisi de terim anlamda kullanılmış. Doğru. Birçok konuda İsmet amcamdan yardım almıştır. Şimdi İsmet amcası kendisinin amcası. Akrabalık bildiren sözcükler büyük harfle başlamaz. Eğer akrabalık bir ünvan niteliğinde ise o zaman. Yani amca İsmet deseydim olurdu. Ama İsmet amcam dediğim zaman bunu büyük harfle yazmamı gerektirecek bir durum yok. Hemen işaretledim. Yazarın Masumiyet Müzesi adlı eserini okuyorum. Özel isimler büyük harfle yazılır. Sabah erken saatine Taksim Meydanı'nda meydanlar, bulvarlar, sokaklar, caddeler, değil mi? Bunlar büyük harfle yazılıyor. Sokak, cadde, mahalle, bulvar, meydan. Bunlar açık adrese dahil. Bunları biz ne yapıyoruz? Büyük harfle yazıyoruz. Geçiyorum. Şunları deleyim de öyle geçeyim. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yazım yanlışı vardır demiş bize. Bakalım. Kuzey Anadolu Fay Hattı. Tırnak içine almış. Fay hattı özel isim zaten burada kullanılan. Hiç sıkıntı yok. Ama burada bir batılı uzmanlarca var. Batı burada yön adında mı? Değil. Yön adları normalde tam tersini söyleriz de bu yön isimlerinde o geçerli. Yön adları eğer gerçekten yön anlamını kullanıyorsan, gerçekten yön kastediyorsan küçük yazıyoruz. Diğer durumlarda büyük yazıyoruz. Burada batılı dediğim kastım batı yönü değil. Bir medeniyet anlamında kullanıyorsam, bir uygarlık anlamında kullanıyorsam o zaman büyük harfle yazacağım. Yani L şeklinde yazıyorum. Yapım eki olduğu için de kesme işaretle ayırmıyorum. O zaman burada bir yazım yanlışı direkt selamun aleyküm geldi. Bu yılki yarışmada hangi yarışma? Bu yılki yarışma ya da bu yılkiler oldu. Güney Kore'de özel isim zaten. Güneydoğu'ya bakan odalar. Bakın ara yönler nasıl yazılırdı? Bitişik yazılırdı. Bir sıkıntı yok. Akdeniz'in doğusunda Doğu Akdeniz desem büyük yazılırdı ama Akdeniz'in doğusu dediğin zaman neyi kastediyorum? Gerçekten yön bu. Akdeniz'in doğu kısmı. O halde ne olacak? Küçük harfle yazılacak. Hava tahminlerine göre Ege'de kuvvetli tipi, Ege'de yine bölge ismimiz olduğu için özel addır. Yani büyük harfle yazılır. Anlaştık. Bugün burada kamp kuruyoruz. Yarın doğuya gideceğiz. Doğu nasıl yazılır? Küçük yazılır. Ama doğu bize tepkili desem o zaman büyük yazarım. Haydi devam. Bitiriyoruz. Patron çıldırdı. Sonlardayız. Hangisinde bir yazım yanlışı yok. 15. katta oturanlar binadan çıkarıldı. 15. kat. 15. inci. Doğru. Sessiz de bitti. İnci inci getirdim. Var mı sıkıntı? Yok. O zaman burada bir yazım yanlışı yok gibi duruyor. Ama diğerlerine bakacağım. Saat 16.15'te müdürle görüşeceğim. Sen şurada demişsindir. 16.15'te biliyorsun sertleşme kuralına uymak zorundasın burada da. Şurada da bir hata var ama. Neden? Çünkü biz saati gösterirken saat ile dakika arasına 16, 15 nokta koyuyoruz. 2 nokta koymuyoruz. 2 nokta koyarsanız yazım yanlışı kabul edilir. Elindeki tokaların 10'unu bana verdi. 10 unu olması gerekir. Bak burada ne hatası var. Hocam çok basit. Vallahi uzun paragrafta bunu görmek zor oluyor. O yüzden dikkat etmek lazım. Kardeşim beşer beşer saymayı öğrendi. Üleştirme sayı sıfatlarımız, üleştirmeler yani RR'lar ya da şey kaynaştırmasıyla verilen şerşarlardan bahsederiz. Bunları rakamla yazamıyorsunuz. Hepsini harfle yazmanız gerekiyor. Yani beşer ya da 6 şar şeklinde karşımıza gelecek. Er ya da şar şeklinde yazıyorsun. O halde hata var. Başarı sıralamasında 25. sıraya geldi. Şimdi hem 25'te bunu koyup hem de ıncı inciyi kullanamazsın. Zaten NC'yi demiş, o da yanlış. Incı inci olması lazım. Ya 25. böyle kalır ya da 25 inci dersin. O halde bu da yanlış. Anlaştık mı? O zaman son soruyla kapatalım hadi. Hangisinde bir yazım yanlışı vardır? Ünlü şair için 7 Haziran'da tarihlerin yazımını sormayı severler. Ne var burada? 7 Haziran belirli bir tarihse Haziran'ın H'sini büyük yazmalıyım. Kesme işaretini ayırmalıyım. 7 Haziran belli bir tarih mi? Çocuklar 23 Nisan 1920 tarihini çok iyi bilirler. Burada görmüş olduğun gibi bir tarih mi bu? Tarih. Yazım yanlışı var mı? Yok. Büyük harfle yazdım. Her yıl Ekim ayında. Hocam Ekim'i büyük yazsak o da bir tarih değil mi? Hayır dostum. Burada Ekim bir ay. Tarih değil. 23 Ekim, 29 Ekim demesi lazım. Ya da şu da olur. Bak Ekim'in 23'ü de diyebilirim. O zaman da sıkıntı yok. İkisi de büyük olur. Bir eğitimci olarak Anadolu'ya 1990'da gitmiş. Özel isim. Kesme işareti ayırdım. Sayıya gelen ekler kesme işareti ayırdım. Kızı 18 Kasım Pazar sabahı dünyaya gelmiş. Tarih mi? Tarih. Tarihler nasıl yazılır? Büyük yazılır. Cevabımız neydi?
Hayır. Hocam niye 8 soru yaptın? 8'de niye durdun? Yani şey var diye seni 8'de durduran neydi? Hiçbir fikrim yok vallahi. Ben bir başlayayım dedim. Sonra 8 tane oldu. Yeter dedim. Çok sıkmayayım çocukları. Bunların devamını da çekeceğim zaten. Şimdilik bu olsun. Böyle bir başlangıç olsun. Umarım sana bir şeyler anlatmışızdır. Küçük de olsa bir şeylerden bahsetmişizdir. O yüzden bu videoluk bu kadar olsun. İnşallah sen kazanırsın. Çünkü ben seni tutuyorum. Görüşmek üzere.